Bir durum ya. Hakikaten yani ya bu karşılaşmalar inanılmaz. İnşallah gelir, inşallah annesinin yanına götürürüm onu. Kadına çok üzüldüm ben. Hakikaten çok üzüldüm. Evet. Fotoğraf bırakmışsınız Mukaddes Hanım. İlkay Bey'in fotoğrafı sanırım. Fakat şey dedi, evet e, tabii ki kendini tanıdı.
Çocukluk fotoğrafı.
Fakat şey dedi, ben bu fotoğrafımı daha evvel görmedim dedi. İlk defa görüyorum dedi. Şimdi buraya geliyor. Ee, ama evet, önce ben bir konuşacağım kendisiyle.
Sahi mi?
İnşallah sonra sizleri yan yana getiririz. Kaç yaşında doğurdunuz siz İlkay Bey'i?
on yedi yaşında.
on yedi yaşında. Ne kadar erken bir yaş ya. Bunu hep söylüyorum aynen, çocuk çocuk doğuruyor yani.
Çocuk yaş. Çocuk yaş.
Ee, peki e, ona bakımınız filan nasıldı? Yani İlkay Bey, yani sonuçta bir e, şey yaşadınız. Yani çok iyi gitmeyen bir evliliğiniz, baskıcı bir ailenin içindeydiniz ama evlat dünyaya gelince kendinizi nasıl hissettiniz?
O çok farklı bir duygu biliyor musunuz Ayşegül Hanım?
Biliyorum, iyi biliyorum.
Şöyle söyleyeyim.
Anne olduğum için ben de çok iyi biliyorum.
<laughs> Hayır, neden? Çünkü anneden babadan sevgi görmemişsiniz. İlgi görmemişsiniz. Yani bir çocuk olduğunuzu, o şımarıklıkları yapmamışsınız, yapamamışsınız. Bir eğitim olayını doğru dürüst alamamışsınız. Kendileri gibi yetiştirmişler. Onun haricinde o çocuk dünyaya geldiği zaman, sizin sütünüzü emdiği zaman o yakınlaşmanız çok farklı bir duygu. Çok farklı bir duygu.
Sevdiniz bebeğinizi çok tabii.
Yani o andaki o duygu anlatmak çok zor.
Peki e, bebeğinizle ilgilenirken, çocuğunuzla ilgilenirken de müdahil oluyorlar mıydı?
Her zaman.
Her zaman.
Her zaman. Yani kayınpederim olmasa kayınvalidem. Her zaman.
Karışıyor.
Yani her şeyim, yani onu yapma, bunu yapma.
Karışırlardı her şey.
Hatta ev işlerine falan, yemeğe falan bile girmemi istediler. Seni dediler ne biçim yetiştirmişler. Yani bu şekilde bir şeyleri öğren, biraz da gir mutfağa, biraz da temizliği yap. Benden bunları bile beklediler.
Bunları yapan e, hizmetlileri, yardımcıları yok.
Vardı ama e, yani onlar özellikle beni istiyorlardı.
Yani maksat eziyet olsun falan gibi bir şey bu ya.
Aynen, aynen beni ezmek olsun. Çünkü neticede bir çocuksunuz yani ben on yedi yaşında bir insanı, on altı yaşında evlenmiş bir insanı yani bir ergen olarak göremem ki.
Eşiniz sizden biraz daha büyükmüş. Nihayetinde o da çok gençmiş ama yani o, o ne hissetti ilk ayın doğumunda?
Bir dört yaş farklı.
Yani size olan e, tavrı değişti mi?
İlk zamanlar iyiydi. İlk zamanlar iyiydi ama sonra bilmiyorum ailesinin o hareketlerinden mi o da etkileniyordu. Aynı şekilde o da baskıcı bir şekildeydi üstümde hep.
Yani ailesinden bir farkı yoktu.
Yani İlkay'ın doğumu etkilemedi mi eşinizi de?
Bir de doğduk şey...
Yani biraz yumuşatır, ne bileyim hani kayınvalidenizi, kayınpederinizi de, eşinizi.
Hı hı.
Hani biraz bir, bir, sonuçta yeni bir can, kendi kanları canları dünyaya gelmiş evlerinde. Hani biraz onların da değil mi bir şeyini, atmosferini değiştirmez miydi bu?
Evet, olması gerekir.
Ya işte dediğim gibi bakın ben e, doğumdan sonra işte dört e, yaşına yakındı, yok dörde yakındı.
Değiştirmedi yani.
O dadıyı aldılar işte sütüm falan benim kesildikten kesildiği için o dadıyı aldılar. Ne diyorum size, kendi gözlerimle gördüm kaç defa odadan çıkarken ikisini.
Ya bir şey demediniz mi bu kadın?
Buna rağmen hayır, onlar tam tersi ona destek. Hani sanki onlar bir şey yapmıyormuş da bütün her şeyi ben halüsinasyon görüyormuşum gibi ya da ben uyduruyormuşum gibi havadaydılar.
Eşinize demediniz mi peki sen bu kadınla aynı odaya giriyorsun çıkıyorsun.
Söyledim.
Ben şüphe, şüpheleniyorum senin ne derdin var bu kadınla demediniz mi?
Yani benim gözümün önünde yani birlikte mi oluyorsunuz dedim yani. Yok sen kendini uyduruyorsun diyorlardı bana. İşte beni akıl hastası yerine koydular artık. Bunun ruhsal durumu yerinde değil diye dediler, demeye başladılar. Ve millete de kendilerini melek gibi gösteriyorlardı.
O dadıya ne dediniz? Herhangi bir şey söylediniz mi? Yani sen ne yapıyorsun hani benim?
İşte dediğim gibi meğerse yani amacı onun şeymiş yani benim e, oraya yatırdıktan sonra, bakım evine yatırdıktan sonra dadıyla evlenmiş.
Evlenmiş.
Evet.
Nasıl ayırdılar sizi şeyden, İlkay Bey'den? Ya hatırlıyor musunuz o anı? Ee, sizi götürdüler.
İşte yurt dışına beraber gitmiştik.
Ee, ya, yurt dışına oğlunuz da geldi.
Tabii dadı, ben, e, ondan sonra dördümüz birlikte gittik eşimle ama dediğim gibi beni oraya yatırıp onlar gerisin geri döndüler. Yani hem benim hayatımı çaldılar hem de oğlumu. Yani ben senelerce yaşayan ölüydüm. Allah kimsenin başına vermesin Ayşegül Hanım. Bu kimsenin başına dilenecek bir şey değil, düşmanınız bile olsa.
Yani sizi bile bile yalnızlaştırmışlar. Demişler ki yok, yok sayın.
Biz istediğimiz gibi idare ederiz, istediğimiz gibi hareket ederiz. Nasılsa sahip çıkan yok demişler yani.
Evet, e, bu arada İlkay Bey geldi.
Oh çok şükür.
Araçta.
İnşallah sonuçları da güzel olur.
İnşallah. O zaman ben müsaadenizi istiyorum.
Ayşegül Hanım ne olur bana oğlumu getirin. Ne olur bana oğlumu getirin. yirmi iki yıldır görmüyorum oğlumu ben.
Hasretim oğluma, tek varlığım o benim hayatta. Bir de seni ne olur. Ne olur. Ne olur.
Ee, ben elimden geleni yapacağım. Tamam mı? Merak etmeyin. Ya böyle olduğu zaman e, hep de aynı belki şey ama nihayetinde anne e, çok zor, çok zor.
Tek varlığım o.
Evladınızdan bunca yıl ayrı kalmışsınız, çok zor. Ben de bir anneyim ve o kadar iyi anlıyorum ki. Ben elimden geleni yapacağım, tamam mı?
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bekliyorum. Size güveniyoruz.